Bu metinden sorumluluk açısından çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? İnsanoğlu kıyamet günü beş şeyden hesaba çekilmedikçe bir tarafa hareket etmeyecektir. Ömrünü nerede nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede nasıl geçirdiğinden, malını nereden kazandığından, malını nereye harcadığından, bildikleriyle amel edip etmediğinden. Evet, bakalım şimdi sorumluluk açısından buradan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisi? Seçeneklere baktığımızda A. İnsan hayatına çok çalışıp mal biriktirmelidir. Hayır, yukarıda anlatılan konu bu değil. İnsanın sorumluluğuyla ilgili konu. B. İnsan malını nereden kazanıp nereye harcadığına dikkat etmelidir. Evet, bu çıkarılabilir ama en kapsamlı yargı bizim için daha farklı olmalı gibi görünüyor. Diğer seçeneklere de bakalım hemen. C. İnsan bildiklerini hayatında uygulamalıdır. Evet, bu da esasında konunun içerisinde var ama konunun tamamını kapsamıyor. D. İnsan hayatındaki tercihlerinin hesabını vereceği için doğru tercihlerde bulunmalıdır. Evet, bu çok daha genel, çok daha kapsamlı yukarıdakilere göre. Dolayısıyla anlatılmak istenenin ana konusu bu olduğu için doğru seçenek D seçeneği.